Aa! Niye böyle yapıyorsun? Hatırladın mı gelinliğimi? Sen beğenmiştin. Sen hazırlamıştın beni. Süsledin, püsledin. Cenk'le evlendireceğim seni diye kandırdın beni. Konuşsana. Nasılsa ikimiz de gayet sağlıklı olduğunu biliyoruz senin. Ben kimseye söylemedim. Aramızda. Bak bana. Bana bak. Bana bak dedim Şeniz. Sonra da beni bir çöp gibi Nedim'in ayaklarının dibine atmıştın. Hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun. Ben de hatırlıyorum. Ama bitti. Ben birazdan senin oğlunla evleniyorum. Hayallerime, Cenk'e kavuşuyorum. Ben mutlu bir aile tablosu kurarken sen burada bu küçücük odada etlerin çürüyerek öleceksin. Bitti. Çünkü sen Ceren Karaçay'a yenildin. Şeniz Karaçay. Yenildin yani, bitti. Aa, sen gelmiyor musun? Kız gel kız. Oğlunun mürvetini izlersin. Gel. Gel hadi. Heh, gel balkona gel hadi benimle gel.
Ya neredesin sen ya? Telefonlarımı da açmıyorsun.
Geldim kızım işte.
Nikah memuru gelmek üzereymiş, yoldaymış. Sen de git hazırlan.
Ha yok, iyiyim ben böyle.
Nasıl yani? Kendi nikahına böyle mi katılacaksın?
Ya altı üstü bir imza atacağız sadece. Bu kadar abartmaya gerek yok. Aşk evliliği yapmıyoruz sonuçta.
Zaten ne evliliği ben anlamadım ki.
Babaanne! Babaanne! Ay. Sen kazandın Ceren. Sen kazandın. Şeniz kaybetti.
Ölürüm. Öldürürüm ama buna izin vermem. Senin yüzünden her şeyimi kaybettim ben. Çocuklarımı, kocamı. Mutluydum ben. Anlıyor musun beni? Bir ailem vardı. Çocuklarım yanımdaydı. Sen varoş gülü. Hayatımı mahvettin. Mahvettin. Ama oğlumun hayatını mahvetmene izin vermem. İzin vermem. Ver. Ver! Hayır! Hayır! Vermem! Bırak! Oğlumun hayatını mahvetmene izin vermem. Vermem!
Manyak karı dur! Ya manyak mısın sen? Bırak şunu dedim. Bak kaza çıkacak. Aa, bırak!
Oğlumun hayatını mahvetmene izin vermem! Vermem! Vermem!
Anne! Anne!
Anne! Ceren! Ceren! Yaşıyor mu? Yaşıyor mu? Nefes alıyor mu? Hayır, dokunma! Dokunmayın! Ceren!
Anne!
Anne! Anne!
Anne!
Anne! Anne!
Alo. Vereceğim adrese hemen ambulans yollayın.
Anne bir şey söyle, aç gözünü anne.
Anne!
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 Hastaneye götürün. Hastaneye götürün.
Anne!
Cemre! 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 Cemre bir şey.
Cemre.
Cemre.
Anne! Anne! Anne!
Anne!
Anne!
Elimi tutar mısın?
Yavrum, yavrum tutarım.
Kızım. Affettin mi?
Affettim tabii yavrum, affettim tabii. Kızım.
Canım acıyor.
Kızım. Kızım.
Beni seviyor musun?
Seni çok seviyorum. Geçecek, hepsi geçecek.
Abla.
Ablacığım yorma kendini, tamam mı? Yorma kendini.
Canım acıyor.
Geçecek, hepsi geçecek, hepsi geçecek.
Korkuyorum.
Hepsi geçecek, hiçbir şey olmayacak.
Anne.
Yavrum.
Ben seni çok seviyorum.
Aşkım ben de seni çok seviyorum.
Umut. Abim benim. Abla. Umut'u çok sev.
Ceren. Ablacığım yorma kendini, tamam mı? Yorma kendini. Yorma kendini.
Ben kötü değilim. Hadi onlar kötü. Babaannem. Başardım babaannem. Aa, abla. Umut sana emanet. Aa,
Sen bakacaksın.
Beni sevdiği gibi sev. Tamam mı?
Anacığım sen iyileşeceksin. Umut'a sen bakacaksın, tamam mı?
Ben biraz uyuyayım abla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.